Ama unutmayın, sizleri kim yetiştirdi? Bizler yetiştirdik. Çok güçlü bir şekilde yetiştirdik. Biz buna eminiz. Her zaman söylediğim gibi sesiniz bir kaptan gibi hür ve yüksek olmalıdır. Kısaca ben bu mesleği yapacak olan bir kaptan veya baş mühendis adayıyım diyebilmelisiniz. Dik durarak. Evet sevgili çocuklarım, bu dediklerimi ne yapmayacaksınız? Aklınızdan çıkartmayacaksınız. Hayat sizin hayatınız olduğuna göre geleceğinizi düşünmek, gerekli tedbirleri almak, sorunlarınıza çözüm aramak da aslında öncelikle size düşüyor. Sevgili mezunlarımız, sizleri 4 yıllık bir eğitimin sonunda bir üst eğitime veya iş hayatına uğurluyoruz. Eminim buraya dönük çok farklı anılarla ayrılıyor, çok karmaşık duygular içerisinde bulunuyorsunuz. Her türlü haylazlıklarınıza, çalışmamalarınıza, çocuksu tavırlarınıza, bizleri üzmelerinize, hatta kızdırmalarınıza rağmen biliyor musunuz biz sizleri çok sevdik ve hep seveceğiz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi denizciliği Türk'ün büyük milli ülküsü olarak düşünmeli ve onu az zamanda başarmalıyız sözünün denizci millet, denizci ülke parolası ile dünya denizlerinde şerefli sancağımızla geniş ufuklara güvenle yelken açacağınıza sonsuz inanıyorum. Sözlerime son verirken çok sevgili çocuklarım, denizleriniz sakin, rüzgarlarınız kolayınıza, provanız her daim neta olsun. Allah hepinize selamet versin.